yirmi sekizinci testimizin beşinci sorusunda bize parçadan hangisi çıkarılabilir diye soruyor. Parçamızı bir anlayalım. Yapılan bir araştırmaya göre üniversite öğrencilerinin çok azının Osmanlı Türkçesini bildiği, Osmanlıca kelimelerin aileleri tarafından kullanımının çok düşük olduğu belirlenmiştir. Bununla birlikte öğrencilerin büyük çoğunluğu, burası önemli bir ifade gibi geldi gözüme, çizeceğim, Osmanlı Türkçesine karşı olumlu tutuma sahiptir. Şimdi e, çok azı Osmanlı Türkçesi biliyormuş üniversite öğrencilerinin, ailelerinde de çok az kullanılıyormuş. Ama büyük çoğunluğu da Osmanlı Türkçesine karşı olumlu bir tutuma sahipmiş. Devam edelim. Osmanlı Türkçesinde yer alan kelimelerin öğrenciler üzerinde genel olarak olumlu çağrışımlar yaptığı, bakın devam ediyor, doğru yeri çizmişiz demek ki, geçmişle bağlantı kurmanın aracı olduğu ve estetik olduğu kanaati hakimdir. Öğrencilerin büyük çoğunluğu Osmanlıca kelimelerin okullarda ve yazılı görsel yayınlarda kullanılmasının iyi olacağını düşünmektedir. Bakalım şimdi bu bağlamda hangisi cevabımız olacak? Üniversite öğrencilerinin aileleri Osmanlıca kelimeleri fazla bilmediğinden. Şimdi bir kere ben bunu şu anda attım. Neden? Çünkü bilmediği değil, kullanılmadığı söyleniyor. Bilip bilmediğini bilemem ben. Kendi başıma bunu düşünemem. Bu yüzden A şıkkını bu parçadan çıkaramam. Üniversite öğrencileri Osmanlıcayı çok az bilmektedir. Çok az bilmektedir diyemem. Neden diyemem? Çünkü e, çok azı biliyor ama o bilenler ne kadar biliyor acaba? Ne derecede biliyor bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla bunu da çıkaramayız. Üniversite öğrencilerinin büyük bölümü Osmanlı Türkçesine karşı olumlu bir tavır sergilemektedir. Zaten bizi ilk uyandıran cümle buydu hatırlarsanız. Tam da cevabımız bu. Öğrenciler geçmişle bağlantı kurmanın tek yolunun, attım şu anda bunu. Neden attım? Yakaladınız değil mi? Tek kelimesi geçmiyor buradan. Evet, bunun için bir aracı diyor ama tek aracı demiyor. Dolayısıyla Denizli de cevabımız olamaz. Öğrencilerin büyük çoğunluğu yazılı görsel basının Osmanlı alfabesiyle olması gerektiğini, hiç böyle bir şey görmedik. Hatta parçada basınla ilgili zaten bir şey yok. Yazılı görsel yayınlarda kullanılmasının iyi olacağını düşünüyor diyor. Osmanlı, Osmanlı alfabesiyle yazılması gerekiyordur demiyor. O yüzden bunu da cevap olarak kabul edemem.